Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne ya? Böyle gitmez abi. Bunu gel ortaya geçsin.
Tam oraya geçsin.
Gel bakalım. Gel.
Teşekkür ederim diye.
Kızlar alın bakalım.
Buyurun sen de.
Büyükşehir Belediyesi olarak merkezin dışındaki mahallelerde 3 temel hedefimiz var. Öncelikle altyapıyı tamamlamak, sonra insanların burada gelirlerini arttırmak ve sosyal hayata dair önemli işler yapmak. Şu anda Ereğli'deyiz. Ereğli'de son 2 yılda altyapıyla ilgili önemli çalışmalar yapıyoruz. Geçen yıl mahallelerimize 100 bin metrekare parke uygulamayla birlikte gerçekleştirmiştik. Bu yıl yaklaşık 30 milyon lira bedelle 200 bin metrekare parkeyi Ereğli'mizin mahallelerinde altyapı faaliyeti olarak yapıyoruz. İnşallah bu işler tamamlandığında çok daha standartı yüksek yollara ilçelerimiz ve mahallelerimiz kavuşmuş olacak. Ereğli'mize hayırlı olsun. Selamünaleyküm. Merhaba.
Dertlerden kurtulursun, gezsen Anadolu'yu, gezsen Anadolu'yu. Belli ırmakları var, buzdan kaynar. Bu diyar başkadır, başkadır, gezsen Anadolu'yu. Bu diyar başkadır, başkadır.
Evet, kim anlatmak ister? Ne yapıyorsunuz burada? Ama ayağa kaldır, parmak kaldır. Cesaret. Siz okul açıkken.
Evet.
İnşallah, hadi bakalım. Hadi kolay. İyi misiniz?
İyiyiz. Nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim. Beğendiniz mi Bilgehanemizi? İyi mi?
Çok beğendim.
Gelecek misiniz yine?
Evet.
Okullar açıkken de bekliyoruz. Tamam.
Ben geleceğim, burası çok güzel.
Tamam. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba.
Bu imkanları bizlere sağladığı için.
Bu gençlerin enerjisini, coşkusunu görmek bütün yorgunluğumuzu alıyor. Böylece Ereğli'de 13 salonda 1128 çocuğumuz Büyükşehir Belediye'mizin spor okullarına kayıtlı. Temennimiz çocuklarımızın sadece yaz aylarında değil, okul döneminde de spora devam etmeleri. Onun için Ereğli'de spor yatırımlarımıza devam ediyoruz. Ereğli Yüzme Havuzumuzun inşaatı hızla devam ediyor. İnşallah en kısa sürede bu çocuklara hizmet verecek ve çocuklarımız orada yüzme sporunu da yapmaya başlayacaklar diye ümit ediyorum. Tabii bu yaz programlarımızı İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, İlçe Gençlik Spor Müdürlüğümüzle birlikte gerçekleştiriyoruz. Ben onlara da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. İnşallah çocuklarımıza yeni imkanlar sunmak adına hemen adliye binasının arkasında yeni bir spor salonunun da başlangıcını yapmak için tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Böylece Ereğli'miz yeni bir spor salonuna daha kavuşmuş olacak ve bu cıvıltısını duyduğumuz, gurur duyduğumuz çocuklarımızın sayısı hızla artacak. Ben vakti fazla almamak adına sözlerimi burada neticelendiriyorum ama özellikle ailelere teşekkür ediyorum. Bize güvendiğiniz ve çocuklarınızı sporla bir dünyaya başlangıç yaptığınız için. Çocuklar, gözlerinizden öpüyorum, hepinizi kucaklıyorum. Allah'a emanet olun.
Ereğli'de altyapı çalışmalarına devam ediyoruz. Daha önce Prestij Cadde kapsamında altyapısını tamamlayıp asfaltını yapmış olduğumuz ama aşınması eksik olan İnönü, Bulvar ve İstasyon caddelerinde aşınma tabakalarımızı gerçekleştirdik. Böylece daha konforlu bir ulaşım Ereğli halkımıza sunmuş oluyoruz. 2,5 kilometre uzunluğunda 8x2 şeritten oluşan caddelerimiz Ereğli'mize hayırlı olsun. Şaşırdın ya.
Başkanım şimdi bize yeni yayladan geçti. Başkanımızın
Sarım Cennetten en çok müşteri de buradan kalıyor.
Tamam.
Belkaya'da.
Yeni geçen bize ya. Hoş geldiniz.
Bulduk. İyi mi mahsuller, fiyatlar, keyfiniz yerinde mi? İletelim.
Çok yok bazı.
Başkanım buradan bir altyapı geçti. Altyapıdan sonra yol boyu çöktü.
Dost gibi bak.
Buyurun, bakıyorum başkanım. Buyurun.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Gitmemize gerek yok görünüyor. Şuraya gitmemize gerek yok. Kağıt üstünde orası iyi gözüküyor ama bilmiyorum oraya. Kahveler var, ne yapsak? Şurası.
Yani Ereğli'nin diyor, en ucuzuymuş, siz geçiyorsunuz.
Öyle ama.
Biz Ereğli'de yaşıyoruz yani.
Kimsiniz? Aman. Merhaba. Merhaba.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi misiniz, nasılsınız?
İyi, sağ olun. Saatler olsun.
Başkanım nasılsınız?
İyiyim abi. Saatler olsun.
İyi misin?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Elhamdülillah, sağ olun. Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür. İyi olmaya çalışıyoruz.
Abi kolay gelsin.
İyi misiniz?
Başkanım hoş geldiniz.
Gel bakalım. Kolay gelsin.
Sağ olun kardeşim, hoş geldiniz.
Ustam iyi misin?
Allah'a çok şükür. Siz nasılsınız?
İyiyiz elhamdülillah. Bereketli olsun. Kolay gelsin.
Sağ olun kardeşim. Allah razı olsun kardeşim.
Hayırlı işler.
Hadi güle güle.
Sağ olun.